Bu ekmekler acaba şekerlerimizi nasıl etkiliyor? Bunlardan istediğimiz kadar mı yiyelim? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi burada bir tane mesela bazlama görüyorsunuz ya da bir simit, beyaz ekmek, çiçek ekmeği, bir tane normal beyaz ekmek, hazır bir yufka görüyorsunuz. Buradaki beyaz undan yapılan besinler yine kan şekerinizi hızlı yükselten besinler. Diğer tarafta da kepekli bir ekmek var, tam buğday ekmeği var, yine ekşi mayalı bir ekmek var. Peki ben bunlardan tükettiğimde şekerimi nasıl etkiler? Tam buğday ekmekleri, siyez ekmeği, çavdar ekmeği bunlar kan şekerini yavaş yükseltiyorlar. Ama bunun dışında diğer ekmek türleri bazlama gibi, simit gibi, beyaz ekmek gibi ya da çiçek ekmek gibi veya yufka gibi bunlar kan şekerini hızlı yükseltiyor. Ama burada bir faktör var. Faktörlerden bir tanesi şu. Ekşi mayalı ekmeği görüyorsunuz. Bu ekmeğe bir bakalım isterseniz. Şimdi bu ekmeğin ortalama olarak 100 gram geliyor. Bir dilim ekmekte 15 gram karbonhidrat vardır. Bu 100 gram ekmek 4 dilim ekmeğin karşılığı geliyor. Yani 4 dilim ekmek dediğimde aslında şöyle bir simit de bu biraz yüksek 5 dilim ekmeğe eşdeğerde. Peki bu kadar yüksek miktarda ekşi mayalı ekmek olsun, çavdar ekmeği olsun bunu tüketirseniz eğer yine kan şekerinizi yükseltme eğilimi başlıyor. Neden derseniz miktarları artırdığınız zaman porsiyonlarına dikkat etmediğiniz takdirde yine şekerinizi etkiliyor.